Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Onvo Rx4 scooter'ın kutu açılışını yapacağız. Buradan açmaya başlayalım. İstersen gel içine. Gördüğünüz gibi böyle geliyor. Şunları çıkartalım. Kendisi 2400 wattlık bir cihaz. 52 amper, 52 voltluk bir cihaz. Şöyle de bir çantası bulunmakta. Klasik Onvo çantası. Şöyle çıkartalım. Şöyle arka ek çamurlu. Onvo alyanı. Şöyle garanti kullanım kılavuzu. Kendisi 45 kilo ağırlığında. Tamam, şuradan açalım. Şurayı kapatalım. Alyan takımını getir. Önceki skuterum Onvo 2X Plus'tı. Onda belli bir süre kullandıktan sonra sattık. Bunu aldık. İnşallah bununla güzel videolar gelecek. Sizin de kanala destek olmanız için abone olup like atmayı unutmayın.
Kendisi Onvo'nun en rahat skuterlarından birisi. 2400 watt gücünde yaklaşık 70 km hıza ulaşıyor. 50-55-60 km menzili kullanımı var. Hızlı kullanıma göre değişir. Kilo farkına da bağlı. Önce burayı sökelim. Yani gördüğünüz gibi söküyoruz direkt. Bunu sökmeye gerek yok. Böyle sökelim. Evet arkadaşlar, şimdi gidonu taktık. Sıra arka çamurlukta. Arkadaşlar biraz şuradan küçük olanı alyanı çıkartıyoruz. Bu arka ek çamurluk çok iyi düşünülmüş bence. Ben diğer 10-12X bası kullanırken çok arkama çamur geliyordu. Bunun sayesinde gelmeyecek inşallah. İlk önce buraları açıyoruz. Gerçekten çok güzel bir cihaz. İnşallah bundan çok ilgili güzel videolar gelecek. Şuraları açalım hızlı hızlı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kurulumumuzu yaptık. Burada gördüğünüz gibi arka çamuru taktık. Şimdi gelin size buraya göstereyim. Bildiğiniz gibi bunun bataryası çıkartılabiliyor. Fabrika çıkışı 00 geliyor. Böyle çeviriyorsunuz. Şuradan tutuyorsunuz, açıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bunu çıkartıp taşıyabiliyorsunuz. Şu manetleri açtıktan sonra. Şurayı açıp çıkartıyorsunuz. Ben şimdi çıkarmayacağım. Bunu açıp kapattıktan sonra kontrol edin, bastırın. Şuna çıkarttıktan sonra rahatça taşıyabiliyorsunuz. Ağırlığı 7 kilo bunun. Sonra geri kapatmak için kapatıyorsunuz. Buraya çeviriyorsunuz. Şifreyi değiştirmek için de bunu şurada bir boşluk var. Şu arada. Şu an gösteremiyorum. Diğerki videolarda gelecek. Şu boşluğa koyup açabiliyorsunuz. Şimdi skuterimizi bir açalım. İlk geldiğinde şifresi 00 gelir. Videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.